Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü aylardır geçtiğiniz maddi manevi darboğazdan huzura çıkacağınız bir haftayı müjdeliyor sizlere. İş ve özel hayatınızda çarpıcı gelişmeler yaşayıp size karşı düşmanca davranışlar içerisinde olan insanların mağlubiyetlerine tanıklık edebileceksiniz. Bu gelişmeler karşısında sadece temkinli davranıp zaferi taşıyabilmenin olgunluğuyla hareket etmeniz önem taşımakta. Aile üyelerinden kardeş veya çok yakın olduğunuz bir arkadaşınız tam da ona ihtiyaç olduğu hissettiğiniz anda yanınızda olmamasıyla sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Size önerim yaşam sevdiklerimizle güzel ve değerli ilkesiyle hareket etmeniz. Buna devam edin. Kendinize güvenin. En çok kendinizi sevmeniz gerektiğini aklınızdan çıkarmadan ilişkilerinizi yeniden yapılandırma cesaretini ortaya koyabilin. İnanın bu sizi cesaretli kılarken yaşadıklarınıza tahammül edip toleranslı davranmanızı da sağlayacak. Hafta ortasından itibarense yanıcı ve ateşli şeylerden uzak durun. Kazalar, yaralanmalar ciddi problemler ve tıbbi müdahalelere yol açabilir. Bu hafta karlı yatırımlar gerçekleştirebilir, daha önce planlayıp uygulama fırsatı bulamadığınız düşüncelerinizi yaşama geçirebilirsiniz. Finansal konularda temkinli hareket ederseniz kazançlı çıkacaksınız. Yeni bir işi devreye sokabilir, iş arıyorsanız bulabilirsiniz. Özel yaşamınızda evli boğalar, eşin ailesiyle sorunlar yaşayabilirsiniz ve eşinizin adil olmayan yaklaşımlarından dolayı ilişkiyi bitirmek bile düşünebilirsiniz. Sizlere önerim sakin olun ve hiçbir yanlışın doğruyu mağlup edemeyeceğinin bilincine vararak hareket edin. Bekar ya da yeni bir ilişkiye adım atan boğalar, aşkın varlığını yaşayıp güvenerek öğreneceğiniz keyifli enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta.